Herhalde yakıt bitti. Daha yeni almamış mıydık köfte? Evet. Ah, yarın. Elonca. Bakıyorsun öyle yine marur bir kere de gül <laughs> ya abi siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol gazı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii. Bittiği yere kadar gidelim. Hadi o zaman. <laughs> Bu yakıt bitmeyecek herhalde. Baksana kaç saat oldu yollardayız. Hadi. yollardayım ben yine. <laughs> Vietnam Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt? Yol bitti, yakıt bitmedi.